Şimdi bu dosyaya gelelim. Çiftlik Bank gibi 2 milyar doları alan bu ahali çete, hain örgüt toplam 180 milyar dolar arakladılar.
Tamam. Yani bütün sistem 180 milyon dolar.
180 milyar dolar aldılar, çaldılar benim kasamdan.
Siz 100...
Benim doğuramadığım çocukların paralarını aldı bu şerefsizler. Şerefsizler yok burada.
Lütfen.
Şeref yoksunu. Durum bu.
Evet. 180 milyara neler yapılacağını biliyor musunuz?
Biliyorum tabii. Şu andaki mevcut olan Kanal İstanbul gibi ayrıca da Karadeniz'le Akdeniz'de bağlanır. Bu kadar servet.
Bu kadar net diyorsunuz yani.
Bu kadar net. Ve yalnızca Kanal İstanbul'a karşı gelenler var ya, 1,5 milyon, bakın dolar değil, 1,5 trilyon dolar bir oradan rant elde edecek ülkemiz. Onu biliyorlar mı? Kimse bilmiyor.
Peki bu şimdi sizin
Attıklarında mangalda kül yok. Muhalefet böyle olmaz.
söylediğiniz ve öngördüğünüz 180 milyar dolar Türkiye üzerine oynanan oyunlarda bir kilometre taşı mıdır yoksa ciddi bir hamle midir?
Bana göre doların 6 liraları bulmasını, gezi parklarının olmasının hepsinin operasyonları bu tür hainlerden, işte ülkemizden paraları kaçıranların ve yastık altı paralarını hemen tüydürtenlerin, FETÖ'cülerin, işbirlikçilerinin yapmış olduğu şu ana kadar 180 milyar dolar para gitti. Ben bunu biliyorum Savaş. Başka bir şey bilmiyorum.
Türkiye yıkılır mı bununla?
Yıkılır mı ya? Biz kocaman ülkeyiz ya. Haram zıkkım olsun. Allah belalarınızı versin. Sizin versin.
Hayır, bela okumayın lütfen.
Bela yok.
Bela okumayın lütfen.
Bela yok. Bunların vermeli ama yani.
Yani
Hani bunlar beddua okuyorlar ya.
yayın sırasında
Ben kapısının önüne gittim. Allah belanı versin senin. Kan kusarak buradan çık dedim. Bizim topraklarımız dahi o Fethullah Gülen'i kabul etmez.
Seyhan Hanım lütfen bela ve RTÜK kanunlarına uymayan sözler etmeyiniz. Lütfen.
Bela okumak yasak mı?
Yasak.
O zaman bela okumayalım. Zaten prostat olmuş. Çişini tutamıyormuş. Bu yasak değil herhalde. Çişini tutamıyormuş. Rabbim senin kakanı tutturmasın.
Amin. Bu sözler de çok doğru söz.
Bu da mı ayıp?
Evet, evet.
Peki bunu da o zaman o kaka yaptığın kakayı geri Rabbim bağırsaklarından soksun.
Ayıplı sözler edemeyiz. Peki efendim, konuya dönelim. Şimdi bugün çok önemli bir görüşme yaptınız.
Evet.
Neler konuştunuz ve seyircilerimiz bunu bilmeye hakları var. Ve ana haber bültenlerinde olmayan bir dosyayı araladık biz.
Bunlarla ilgili çiftlik bankı vesaire hepsini servis ettikten sonra hep, bütün medya zaten alıntı yapıyor. Yani onları yaparken de arkadaşlarımıza ricada bulunuyorum. Kurban olayım sevgili kardeşlerim.
Altına de ki Seyhan Soylu'nun deşifre ettiği diye. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Bize zaten devletin en üst bir numaralı makamından teşekkürler geliyor. Siz rahat olun o konuda. Biraz daha saygılı ölçülü olur. Sahte Tayyipçiliği bırakın.
Evet.
Sahte Tayyipçiliği bırakın da sahip çıkın ya. Bana değil ha, bu dosyalara sahip çıkın. Yer verin, yer verin. Yer verirken de oraya minicik bir teşekkür ya. Benim sizin gibi milyonlarca dolar teknik ekibime veyahut da elemanlarıma ya tek başıma insanlar beni seviyor ve bu bilgileri bana atıyorlar, size atmıyorlar. Neden biliyor musunuz? Haber yok olur, indirme bindirme olur diye. Bir parça yüreği bu vatan sevgisinde vatanperverleri, ulusalcıları, ülkücüleri, Turancıları yüreğinde kalemini satmamış adamlara sesleniyorum. Bu Ponziler, Titancılar, Saadet zincirleri, üç ayrı grup bunlar. Bunların hepsi, bakın bütün networkçüleri kastetmiyorum. Network başka bir sistem. Saadet zinciri başka bir sistem. Titancılar farklı bir sistem. Ponziciler farklı, piramitçiler farklı. Bunlar işlerinde de bol bol ayrılıyor. Şimdi mesela o coinciler var ya, coin, sahte coin üretenler. O dosya geliyor. Size o coinleri yedireceğim, yedireceğim o coinleri.
Hazırlıklı olun diyorsunuz.
Unutmayın. O sahte Türk coin, mur coin yaptınız. Benim ülkemin de adını kullanarak uluslararası dolandırıcılıklara imza attınız. Bunların da hesabını vereceksiniz. Bu kadar net söylüyorum.